NaBız TüRk' ten Haber Saati. İyi akşamlar. NaBız Türk konu uzmanlarına sorduk. Türk toplumu olarak ne kadar doğal besleniyoruz? Toplum olarak yaşam sınırımız ne düzeyde? Dedelerimizin yüz yaşının üzerini görmelerini ve toplum olarak geldiğimiz yaşam süresini konunun uzmanlarına sorduk. Uzmanlar ülke içerisinde halkın kullanımına sunulan gıda ve gıda dışı ürünlerin tamamını kapsayacak şekilde doğallıktan uzak olduğu görüşündeler. Ülke olarak son günlerdeki iç ve dış saldırılarda göz önünde bulundurulacak olursa Türk toplumu top ve tüfek ile değil, içeriden gıda ve gıda dışı ürünler ile vuruluyor. Ve toplum olarak halk çaresiz. Peki yetkililer bu konuda ne düşünüyor? Neler yapıyorlar? Gelişen Türkiye yolunda idarecilerimize sesleniyoruz. Milletçe paylaştığımız ata yurdunun sizler de birer ferdi olarak gelecek nesillerimizin sağlığı konusunda güçlü kanunlar oluşturunuz. Yerli malımızı özendiriniz. Milli tüketim politikaları oluşturarak Siyonist tüccarların artık ülke insanımızı zehirlemesine müsaade etmeyiniz diyoruz. NaBız Türk sundu. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. NaBız TüRk' ten Haber Saati. İyi akşamlar. NaBız Türk konu uzmanlarına sorduk. Türk toplumu olarak ne kadar doğal besleniyoruz? Toplum olarak yaşam sınırımız ne düzeyde? Dedelerimizin yüz yaşının üzerini görmelerini ve toplum olarak geldiğimiz yaşam süresini konunun uzmanlarına sorduk. Uzmanlar ülke içerisinde halkın kullanımına sunulan gıda ve gıda dışı ürünlerin tamamını kapsayacak şekilde doğallıktan uzak olduğu görüşündeler. Ülke olarak son günlerdeki iç ve dış saldırılarda göz önünde bulundurulacak olursa Türk toplumu top ve tüfek ile değil, içeriden gıda ve gıda dışı ürünler ile vuruluyor. Ve toplum olarak halk çaresiz. Peki yetkililer bu konuda ne düşünüyor? Neler yapıyorlar? Gelişen Türkiye yolunda idarecilerimize sesleniyoruz. Milletçe paylaştığımız ata yurdunun sizler de birer ferdi olarak gelecek nesillerimizin sağlığı konusunda güçlü kanunlar oluşturunuz. Yerli malımızı özendiriniz. Milli tüketim politikaları oluşturarak Siyonist tüccarların artık ülke insanımızı zehirlemesine müsaade etmeyiniz diyoruz. NaBız Türk sundu. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.